Dünya nereye gidiyor böyle? Her yerde kargaşa, acı, savaş, nefret. İnsan bazen durup düşünüyor: Yoksa kıyamet yaklaştı mı? Bu soru yeni değil ama bugün sorduğumuzda daha farklı bir anlam taşıyor. Çünkü yaşananlar artık çok tanıdık. Kıyamet, Arapça kalkmak, ayağa kalkmak demek. Yani uyuyan insanlığın o büyük günde uyanması gibi. Kur'an'da kıyamet günü için farklı isimler geçer. El-Karia, sarsıcı, El-Hakka, kesin gerçek, Es-Sâa, o saat, El-Gaşiye, örtücü felaket. Bu farklı isimler bile aslında tek bir şeyi anlatıyor. Bir gün gelecek, dünya bitecek ve her insan Rabbine dönecek. Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor:
Saat yaklaştı ve ay yarıldı.
Yani o büyük gün sandığımızdan daha yakın olabilir. Peygamber Efendimiz kıyametten önce yaşanacak bazı olayları anlattı ve bu olaylara küçük alametler dendi. Dikkat edersen bu alametlerin çoğu bugün yaşanıyor. Zina açıkça işlenir olacak, insanlar utanmayacak, faiz her yere yayılacak, sanki normal bir şeymiş gibi kabul edilecek. Cahil insanlar başa geçecek, ilim ehli geri planda kalacak, binalar göğe yükselecek, katliamlar artacak, insan hayatı değersizleşecek, insanlar dinin sadece adını yaşatacak, ruhunu kaybedecek. Bir hadisinde şöyle diyor Efendimiz: Öyle bir zaman gelecek ki kişi sabaha mümin olarak başlayacak, akşama kafir olarak girecek. Peki bunlar bugün yok mu? Haberlere bak. İnsanlar birbirini sebepsiz yere öldürüyor. Para için, güç için, şöhret için ve herkes bir yarışta ama kimse nereye gittiğini bilmiyor. Bir de kıyametin büyük alametleri var. Bunlar geldiğinde artık dönüş olmaz. Efendimiz bu alametleri şöyle sıralamış. Güneş batıdan doğacak, Deccal çıkacak, insanların imanını sarsacak, Mehdi ortaya çıkacak ve zulme karşı mücadele edecek. Hertz, İsa yeryüzüne inecek ve Deccal'i öldürecek. Yecüc ve Mecüc her şeyi altüst edecek. Dabbetül Arz yerden çıkacak ve insanları işaretleyecek. Üç büyük yer çöküşü olacak. Biri doğuda, biri batıda, biri Arap topraklarında ve sonunda bir rüzgar esecek. İman sahibi herkesin ruhunu alacak. Dünyada sadece kötüler kalacak ve sonra kıyamet kopacak. Şimdi aklımıza şu geliyor: Peki kıyamet ne zaman kopacak? Ama bu soruyu Peygamber Efendimiz'e de sordular ve o şöyle dedi: Sen kıyamet için ne hazırladın? Çünkü önemli olan o günün ne zaman geleceği değil. Önemli olan o gün için hazır olup olmadığımız. Kıyamet senin için Azrail'le başlar. Ölüm geldiği anda senin kıyametin kopmuş olur ve artık geri dönüş yoktur. Sor kendine, namazlar yerinde mi? Kalbimiz temiz mi? Kul hakkı var mı üzerimizde? Birine küstün mü ama hala affetmedin mi? Allah affeder ama kul affetmezse işte o zaman hesabı zor olur. Kıyamet bizi korkutmak için değil, uyandırmak için anlatılır. Belki de bu videoyu izliyor olman bile bir işarettir. Allah'ım bizi gaflet uykusundan uyandır. Kalbimizi imanla, dilimizi zikirle, hayatımızı salih amellerle doldur. Kıyamet gününde yüzü gülenlerden olmayı nasip et. Sıratı geçenlerden, cennetine kavuşanlardan eyle ya Rab. Nimidam. Bu yolda ilerlemek isteyenlere bir kapı aç. Videoyu beğen, abone ol ve bu hakikat ışığını yaymaya devam et.